Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün büyük orta.
Küçük yapıyoruz. Direkt başlayalım o zaman. Şöyle ben
Hemen mi?
Attım. Heh, ilk Tuana aç, ilk Tuana açsın.
Sonra?
Sen. Hemen açma dur. Ney?
Büyük. Orta.
Selvi'ye de küçük kaldı. O zaman bakalım neler geliyor. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Evet.
Koyuyoruz yavaşça.
İnşallah çikolata değildir ya. Ben nasıl yiyeceğim? Çikolata.
Açın.
Başlayayım mı?
Başlayın. <laughs> Tamam, sen onu ye ye sen. Yemeye devam et. Ye ye.
Ha, yemeyeceğim.
Ye.
Yemeyeceğim.
Tamam, o zaman sıradakine geçelim. Arkadaşlar, daha yeni yanlışlıkla bir adaletsizlik oldu. Büyüğünkini açmamıştık ama devam ediyoruz. Şimdi açıyorum.
Hadi, Büyük gelsin hadi.
Hadi bakalım. İlk Tuana açsın.
Hayır, ilk ben açmak Orta ya, orta.
Tamam, ilk Cemal açsın. Dur sen. Selvi sen.
Yine orta. Kesin büyüktür. Büyük.
Yes! O zaman ben şimdi koyuyorum. Arkadaşlar, hadi hepsine dağıtalım o zaman olması gerekeni.
Bana küçük gelmiş lan, büyük verme.
Tamam. Bu sonuncusu da, dur, açmayın.
Aç. Açtım ben.
Açın.
Yes, 3, 2, 1.
Başlayalım.
Bitti.
Bir dakika, o arkadaşımız onu içebilir. Tamam. Bu arada arkadaşlar, puanlamamızı söylüyorum. Tuana 1, Cemal 2, Selvi 1. O zaman hadi diğerine geçelim. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle hu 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 hu. Attım. Ya. İlk Tuana açsın. Ya da ilk Selvi açsın. İlk Selvi açsın.
Küçük.
Orta.
Yeah.
Hadi o zaman koyalım. Evet arkadaşlar, hayırlı işler diyelim. Dükkanı açalım şöyle.
Ya arkadaşlar şu açtım. Açın açın. Ben bunu dalarım.
Başlayın. Oo, oo. <laughs> Yavaş. Oha. Tamam, ağzındaki de bitecek. Of, çok rekabetli gidiyor. Arkadaşlar, uy uy uy. Şu an bir arkadaşımız bitirmek üzere, bitiriyor yani. İki arkadaşımız kaldı diyelim.
Yeme ya.
<laughs> İlk kim bitirirse.
Lan yarısını nasıl gömdün 2 dakikada? <laughs> Oha. Tamam arkadaşlar.
Hayır, ağzındaki var, ağzındaki var.
Ha, ağzındaki var, devam edin.
Hızlı ye.
Ağzındaki
Arkadaşlar finish. Ah, yok.
Uy uy.
Hızlı ye lan, hızlı göm göm göm.
Uy, ne oluyor burada?
Ben dur dur.
Sakin olun. Arkadaşlar şu an çok rekabetli gidiyor.
Ya büyük bir
Ağzındaki bitirse bana sonra bitiremezsen. Baksana tıkandı büyük.
Adam.
Yeah. Aa tamam. O zaman son tura geçelim. Leluli. Arkadaşlar devam ediyoruz. Puan durumu şu şekil. Selvi 1, Tuana 2, Cemal 3. Ya nasıl yediyse artık. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız, yani bunu mesela şu an 4 yaptık ya, 6 olabilir, bayağı bir uzun. Gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin, bir de 15 like gelirse bunun devamı.
En çok puanı atan, en çok puanı alan kanalına gidecek arkadaşlar. Tabii ki de benimkine gelecek tabii.
Mecburen.
Hadi bakalım.
Ben yeneceğim çünkü.
Hoppa.
Büyük gelsin isterseniz.
Seç.
Orta. Bakın arkadaşlar.
Küçük.
Büyük. Orta hiç
Ben nasıl yediğimi...
Arkadaşlar o zaman yemekleri hazırlayalım ve gelelim. Arkadaşlar evet başlıyoruz. Tatlıyla devam edelim.
Açalım mı?
Yani son turumuz arkadaşlar bu.
Aç.
Şöyle açın ve başlayın. Uf uf uf, hadi hızlı. Uy. <laughs> Küçük dans ediyor. Büyük de halay çekiyor. Oy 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 oy.
Döktü bu.
Daha dökülenleri yiyeceksiniz.
Hı?
Kendi alanınıza dökülenleri yiyeceksiniz.
Çevir.
Arkadaşlar küçük kardeşlerimiz de var. Hadi hadi uy uy hadi hadi hadi. Ne oluyor? Kimi göstereceğim? Herkes kafasını koymuş. Yere dökülenleri yiyeceksin Selvi Hanım. Küçük vallahi ne yapıyorsun? Orta bitirmek üzere, küçük daha bitiremedi.
Ben açarım.
Ben çıkım kendimi yormayacağım.
Aa bunlar senin ortacık. Dur şöyle arkadaşlar tam gösteremiyorum ama. Bunlar ortacığım. Büyüğünki döküldü maşallah, küçüğünki de. La dökmeyin lan. Oy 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 oy. En güzeli bu oldu arkadaşlar. Hadi lu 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 lu. Kimse bitiremiyor. La lu li lu li.
Özellikle ben bitiremiyorum.
Herhalde küçükle orta bitiriyor, büyük bitiremiyor. Oh yeah. <laughs> Arkadaşlar bu arada kaç sayı olduğunu söyleyeyim. Bunda 1,5, bunda bir, bunda da üç tane kullandık. Küçük, hadi küçük. Orta bitirmek üzere. Orta burada da var.
Bitirsin orta.
Orta önünde de var.
Karnım çöktü vallahi kusacağım.
Hadi hadi. Yardım yok hadi.
Bu yer vallahi.
Şu küçük, hadi küçük. Küçük hadi.
Bak Ötü.
Bir dakika su içeceğim.
Hayır, su içme yok. Su içme yok. Suyu bitirdikten sonra içebilirsin.
Arkadaşlar. Aa, her yer benimki bitti.
Hadi biz hızlı bitir. Büyük bitirecek.
Bitiremez ki ben bileyim.
Sen kafanı göm. Taştan arkaya çek. Ben bir ağzım yemek yermiş gibi yedim.
Tamam.
Hızlı ye.
Karnım ağrımasa yerim ha.
<laughs>
Sen yene kadar sabah olur.
Daha dökülenleri de var aslında.
Toplasana dökülenleri.
Daha kendisi toplayacak.
Arkadaşlar ben geçen yine çabaladım.
Kalp yapacağım.
Ben kaybettim ama önemli olan burada eğlenmek kadar. Olay eğlenmek. Ben bayağı bir eğlendim. Hele bütün şu kadarcık kalmış bitirmemesi. Bu kadarını var adamın bitirmeye çalışması. Kameraman orada gözükmüyor ama kıtır kıtır gülüyor arkada. O da beni çıldırtıyor. Öylece.
Bitmek üzere.
Daha dökülenler de var.
Ama arkadaşlar bakın bunu ben açamadım.
Sen bitirene kadar akşam olur.
Bu açılsa ben bunu dalardım. Bakın arkadaşlar ne kadar açabildim. Göster kamerayı. Bu kadar açabildim. Bu açılsaydı
Bak hele.
Arkadaşlar adaletsizlik var. Neyse hadi küçük, hadi büyük. Hadi bakalım.
ben direkt dalardım ama bir şey olmaz.
Küçük mü bitirecek?
Önemli olan
Büyük. Ay lan bu büyüktü değil mi? Heh.
Şu şaba birer birer.
arkadaşlar şu an burnumda oturun bakın terlerime. Bu terler sizin için akıyor. Sizin için.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Hadi hızlı ya artık.
Adamlar sizin yemeğinizi mi yiyecek?
Su içmem lazım vallahi yemem karnım.
Hayır, yemek zorundasın. Onu yedikten sonra su içersin.
Ha hayır içersek yani ama kendi zamanı gider yani. Cemal işte
Aa ezilmiş.
Hadi hadi Cemal hızlı ol.
hadi siz ben şunları birleştireyim yardım ediyorum. Ama yemek yok.
Tamam.
Arkadaşlar küçük bitirmek üzere. Bekleyeyim bari.
Lan karnım ağrıyor
Adam gibi.
<laughs> Hadi.
ya.
Hadi. Aa bir tane kaldı. Hadi hadi sene.
Boşuna çabalama.
Ya. Aa ye onu. Ye hadi.
Bu benim paketim. İnşallah var.
Tamam ye hadi.
Cemal bir şey sonuna kadar bu yesin ona göre yesin.
Hadi ye.
Yesin yesin çaba göstersin. Çaba göstersin çaba çaba.
Yok yok benim baksana bir.
Adam çabası göstersin.
Bakar mısın? Yesene.
Bunları topla. Yiyorum arkadaşlar.
Ye artık. Ha, yet bir dakika.
Bak şunlar gibi.
Arkadaşlar hemen geliyoruz.